Hello! Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda ofisten çıktım, evime doğru gidiyorum. Kocişkom bekliyor. Ondan sonra beraber çıkacağız. Arkadaşlarımızla birlikte iki motor, bir koya gideceğiz. Datça'da yaşamanın e, nasıl bir şey olduğunu kışın en azından size göstermek istiyorum. Şimdi neredeyiz?
Heh, geldiler.
Aa.
Ay çok eğlenceli olacak iki motor.
Hello!
Olur ya hadi.
<laughs>
İyi hadi gidelim.
Tamam sen önden şey yap, biz
Let's go.
Haydi gidiyoruz.
izleyelim sonra.
Vallahi yolu ben de bilmiyorum.
Öyle mi?
Evet.
İyi hayırlısı.
<laughs>
Buluruz inşallah.
<laughs>
Buluruz ya bir tane.
Şu an bir yere geldik. Yolda durup burayı çekmek istedim.
Fırın. Giriş.
Fırın var. Burası ev, yani bir, bir şeymiş burası. Bence ev falanmış ya. Burada bir şey varmış.
Böyle bahçe mi olur ya? Nasıl bir yer lan bura?
Çeşme var, kuyu da var şurada basmalı. Bak oturma yeri yapmışlar.
Bura ne ya?
Bilmiyorum, birinin arsası muhtemelen. Bak şurada koltuk var. Bak bizimki gibi. Daha büyüğü tabii.
Ne?
Aşkım.
Vay be.
Değil mi? Bayağı iyi.
Bakayım buranın sahili nasıl oturuyor? Şöyle bakayım. Şöyle aşkım bir soda getirsene ya diyor oradan.
Aa, alsaydım keşke getirirdim.
Diyor. Hayır adam diyor mesela böyle.
Abi burayı niçin yapmışlar acaba ama?
Vay be.
Bence birinin arsası.
Bizim hani şey var ya, bahçeye böyle yaptık. Onun güzeli.
<laughs> Onun büyüğü.
Onun şeyi babası.
Ferahı.
Ferahlısı bak. Abi ne güzel olmuş.
Bir şey diyeceğim, bu, bu ne ya bura?
Ben var birinin arsası bence, ya sattı mattı.
Adam peki bir şey diyeceğim. Yani bu sınırını böyle mi çekmiş adam?
Evet.
Ama ev yok bir yerde. Ha desem ki burada yaşıyorlarmış. Ev yok ki.
Bak sınırını böyle çekmen için vermen gereken
Belki ev koymadı. Bungalov tarzı bir ahşap bir şeyler yaptı. Belki sonra yıkıldı.
He, onu aldı götürdü.
bir şey diyeceğim.
Satılmıştır belki. Arsayı satmıştır. Ya burası böyle orman içinde. Ah böcek geldi. Ee, lokasyon vermeyeyim ama şöyle deniz manzaralı bir yer. Şöyle çıkıntılar falan yapmışlar. Ne düşünüyorsun?
Aa, olay ya.
Allah olay.
Yani abartı.
Konuşuyor.
on yıl vardır herhalde.
Senin için.
Ya.
Bayağı güzel ya.
Allah.
Şurayı birisi mi kırmış acaba yoksa?
Teşekkür ederim. Ay. Ay burada ocak var galiba. Burada bir şey varmış arkadaşlar. Vallahi yani yaşanmış bir dönem bence.
Yalnız burada bir ama bir şey diyeceğim, masa mı o?
Bu kadar uğraşmazsın yani.
Bence masa bu.
Oğlum adam Bir şey yok.
Aşkım video çekiyorum.
Bip oraya bir bip koyarsın, tamam.
Bir şey demedim ki.
E o zaman pişirip burada yiyelim bence şu masanın üstünde.
Sana bir şey diyeyim mi? Şurada şey oynayacağım. Mafya. Geleceksin yuvarlak masa.
<laughs> Kimse de bulamaz seni burada.
Ben burayı soracağım.
Mafya mafya. Oynadığımız kağıt oyunu yok mu?
Ha.
Aa.
Hello arkadaşlar, bir yere geldik. Bayağı güzel. Şimdi size etrafı gösteriyorum. Hocam, denizin şahaneliği. E bugün büyük balık görür müyüz?
Kesin.
Aa, şeydeki gibi mi?
Burada zıplarlar, oynarlar ya.
Aynen.
Havalar güzel, onlar da gaza gelmişti.
Evet. Sandalyeye koymuştum çantayı. Sen al çantayı, biz de bunlar benim al çantam. Onu göbeğine fazla gitmeye başladı.
Ha, sana.
Nihat Odabaşı şöyle falan diyor. En büyük zevkime.
Arkadaşlar sizi kanalımın ilk abonesiyle tanıştırıyorum.
Tabii ki ben de.
<laughs>
Şu ortadaki bak şu bak orta bak.
Ya ben öyle şeyleri başaramıyorum ya.
Heh o.
O mu?
Evet o. Hadi. Şşt.
Ben başaramıyorum öyle şeyler.
Tekne buldum anasını satayım.
Adam tek attı, yarışma bitti falan. <laughs> Dağılın diyor.
Konserime hoş geldiniz. Alkışlayın beni.
Alkışlayın beni.
Pişmedi mi bu hala?
iki üç dakikası var. Yok.
Şakalar. <laughs>
Nokta com'a hoş geldiniz. Kanala abone olmak istiyorsanız.
Abi denemek için bir tane alsanıza.
Abi olmuştur, yarım saattir pişiyor zaten.
Daha olmamış gibi ya. Bilmiyorum.
Bakayım, ver ben bir tane
Al bir tane.
yanlı yiyeyim.
Ha, sıcaktır ama. Çok da şey değil.
Aa.
Aa.
Aynen, iyi yanlı.
Mangal.
Yani saygı
Hadi gidelim onların yanına. İşte Datça'da yaşam böyle arkadaşlar. Boş gününüzü bulduğunuzda motorlarınızı atlıyorsunuz. Bir sahil kenarına geliyorsunuz. Bir sahil kıyısına geliyorsunuz. Ateşinizi yakıyorsunuz, mangalınızı yapıyorsunuz. Hadi bakalım gidelim şöyle onların yanına. Alper denize yakın olsun istedi yaktığı yerin.
Bir tane tostçu vardı ya. Acı atıyorum acı yani böyle şey.
Döküyor.
Şey döküyor.
Evet.
Nerede kovayla dökecek acıyı.
Bir tane tost da kadın da tost döküyor da patso
Ama o adam öldü lan.
Öyle mi?
patso.
Öldü.
Patsocu da atıyorum deyip hiçbir şey atmıyor ya.
O var ya çok komik ya. Bir tane biber atıyor bir tane.
Atıyorum deyip değil.
<laughs>
Hayır.
Böyle alıyor
Neye?
Şöyle patatesi
Neye?
geri boşaltıyor içini.
on tane atıyor, beş tane düşürüyor yani.
Aynen.
<laughs> Çok şey.
Of.
Biz onun çok dalgasını geçiyorduk.
Ge- geçen yine öyle bir video vardı şey öğrenci menüsü gördünüz mü?
Yok.
İki dilim börek, makarna falan koyuyor böyle. Ulan var ya.
Bunu kovayı getirmiş mi?
Ya direkt.
Bak.